Sosyal güvenlikte son dakika gelişmeleri. EYT, kademeli emeklilik, staj ve çıraklık mağduriyeti, Bağkur SSK eşitlemesi, kadınlara özel teşvikler, SGK uzmanı Ersin Bayav tüm detaylarıyla az sonra.
Programımıza Sosyal Güvenlik Uzmanı Ersin Bayav ile devam ediyoruz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Hoş bulduk Demet Hanım.
Evet, aslında çok önemli bir konu değil mi?
Tabii ki. Çok gündemde olan bir konu.
Çok da merak edilenler var. Çok gündem. Bir de sürekli değişiyor herhalde bu konular. EYT çıktı en son.
Evet.
Sonra faydalanamayanlar da var tabii. Sonradan işe giriş yapanlar. 99 Ağustos muydu?
8 Eylül 1999.
8 Eylül, evet. Ondan sonra tabii ondan sonra emekli olanlarla ilgili bir çalışma var değil mi? Kademeli emeklilikle ilgili. Ondan biraz bahsedebilir misiniz? Durum nedir orada?
Tabii ki. 8 Eylül 1999'dan sonra işe girenler, yani bir günle kaybedenler emekli olamadılar. 38-43 yaşında değil de 58-60 yaşında emekli olacaklar. Yani bir 15 yıl, 20 yıl bir kayıpları var. Onlar bununla ilgili bir çalışma olmasını istiyor. Dernekler var bununla ilgili ve gerçekten de bununla ilgili isimsiz kahramanlar var. Aret Hanım gibi, Yılmaz Bey gibi gerçekten bununla ilgili sosyal medyada seslerini duyuruyorlar. Hem görüşmeler yapılıyor bununla alakalı. Yani kademeli emeklilik 8 Eylül 1999 ile 30.09.2008 yılları arasında sigortalı işe girenlerin emeklilik hakları olmasını istiyor. Yani diyorlar ki biz 38-43 yaşında emekli olmayalım, bir kademe olsun, 43 yaşında başlayalım, 50 yaşına kadar devletimize yük olmadan, hani bildiğiniz gibi EYT'de milyonlarca insan emekli oldu. Ve gerçekten de devletimiz bu emekli maaşlarını ödemekte zorlandı. 17-18 milyon yakın bir emekli oldu. Kademeli emeklilikte durum şu. Yani biz her yıl 7-8 yıl 300 bin 300 bin, 200 bin 200 bin bir emekli olsun. Yani bir yumuşak geçişten yanalar. Bu yumuşak geçiş sayesinde hem devlete yük olunmaz hem de bu insanlar emeklilik haklarına kavuşur. Bununla ilgili çalışmalar olduğu bizlere de geliyor. Meclis gündeminde de var. Yakın bir zamanda kademeli emekliliğin çıkacağını düşünüyorum.
Çıkacak. Peki yapılandırma çıkacak mı?
Tabii ki yapılandırma da çıkacak. Tabii beklentimiz Haziran'dı. Meclis bildiğiniz gibi 31 Haziran'da tatile girecek.
Tatile gir. Evet.
Yeni yasama döneminde Eylül ayında bir yapılandırma çıkacağını düşünüyorum. Tüm vergi, SGK, odalara olan borçlar, tüm devlet olan borçlar faizleri silinerek ana parayla birlikte peşin ödendiğinde imkan tanınarak yapılandırmanın çıkabileceğini düşünüyorum. Hem devlet tahsil edemediği vergileri ve harçları, primleri toplayacak, hem de vatandaşlarımız da rahat bir nefes alacak, hem icra gibi işlemlerden de kurtulacak.
Kurtulmuş olacaklar.
Bu 5000 ve 3600 sayısı var ya, prim gün sayısı değil mi bu?
Evet.
Evet,
Bunu bir anlatabilir misiniz? Yani bunu Yani izleyicilerimiz bilmiyor olabilir.
Tabii ki.
Buradaki problem neydi? EYT'de bir problem oldu herhalde onunla ilgili.
EYT çıktığında çok hızlı çıktı. Bildiğiniz gibi 2023 yılında çıktı ve hızlı bir şekilde çıktı. Tüm kesimlerin dinlenmesi lazımdı. 3600'den kısmi emekli olan vatandaşlarımız var. Normal herkes 6000'den emekli oldu, 5000'den emekli olamadılar. Onlar eskiden 50-55 yaşında emekli oluyorlardı. Ama maalesef EYT'den önceki durum 58 ve 60 yaşındaydı. Bu insanlar primlerini ödemişler, çalışma güçlerini kaybetmişler ve gittiklerinde hiçbir işveren onları yaşlarından dolayı işe almıyor. Onlar dedi ki kadınlarda 58, erkeklerde 60. EYT'de eskiden olduğu gibi biz kadınlarda 50, erkeklerde 55 yaş emekliliği istediler. Ama maalesef EYT'de düzenlenmedi. Bununla ilgili bir talepleri var. İşte her sistem bir mağduriyet doğuruyor. Onlar da diyor ki nasıl 38-43 yaşındaki kişiler emekli oldu? Bizler de eski hakkımıza kavuşmak istiyoruz. 58-60'da değil de kadınlarda 50, erkeklerde 55 yaşında emekli olmak istiyorlar. Çünkü bunlar artık çalışma gücünü kaybetmişler ve artık hayatının sonlarına doğru bir maaş almak istiyorlar.
Onların emekli olamamasının sebebi Eylül 1999'dan
8
Sonraki
sonra başlamış
Eylül'den sonra.
girişler ama düzenlemenin içinde yer almadılar.
olmaları ama yaşları ileri.
Neden yaşları ileri?
Yaşları ileri değil mi?
Çünkü düzenlemenin içinde 38-43 yaşındaki o mağduriyet çözüldü ama kısmi emeklilikteki o 58-60 yaş maalesef 8 Eylül önce 50-55'te bu çözülmedi.
Anladım.
Yani EYT'de çözülmeyen çok durumlar var. Hem aylık bağlama oranları da var, hem de o 5000'de de var. Önemli olan bir de kısmi emeklilikteki durum. Bununla ilgili taleplerini ilettiler. Kısa zamanda bu sorunun çözüleceğine inanıyorum.
Bekliyoruz, evet. Peki Bağkur tescil mağdurları ile ilgili son durum nedir?
Evet, 150 bine yakın Bağkur tescil mağdurumuz maalesef var. Önceden bildiğiniz gibi Türkiye'nin her yerinde, illerde Bağkur irtibat büroları ve merkezleri vardı. Kişiler ilçede yaşadıkları için vergi kaydı olduğunda bildirme yükümlülüğü vardı. Yani elektronik ortam yoktu. Kağıt ortamında bildiriliyordu. Kişiler bunu süresi içinde bildirmedikleri için ya da unuttukları için şimdi Bağkur'a gittiklerinde 90'lı yıllarda, 2000'li yıllarda şirket ortağı olduğunda, vergi mükellefi olduğunda Bağkur'a gittiklerinde tescil yapılmıyor. Onlar da diyor ki biz o zaman o yıllarda unuttuk, elektronik ortam yoktu, teknoloji bu kadar geniş değildi, ulaşım zordu.
Yoktu.
Diyorlar ki bizim tescilimiz geriye dönük olarak 90'lı yıllarda olsun, oda kaydı olduğumuzu, vergi kaydımız olduğumuzu belgelendirip Bağkur'a ibraz edelim diyorlar ve primlerimizi ödeyelim diyorlar. Yani onlar emekliliği sadece para ödeyerek bir borçlanma yoluyla istiyorlar. Yani bu sorunun da yapılandırmayla birlikte çözülebileceğine inanıyorum.
Şimdi işin içindesiniz.
Evet.
Biliyorsunuz tabii emeklilere ve asgari ücretlilere bu ara zam gibi ya da seyyanen zam gibi bir şey olacak mı sizce? Böyle bir çalışma var mı bildiğiniz?
Bir kötü haberim var, bir iyi haberim var.
Önce kötüyü alalım, sonra iyiyi alalım.
Evet.
Asgari ücreti bu dönem ara zam olmayacak. Çünkü 2 yıldır ara zam yapılmıyor. Orta vadeli programa bakıldığında bakanımız da dedi ki yılda bir kere zam olacak.
Yapılmıyor, evet.
Aslında beklenti 25 bin lira civarındaydı. 22 binde kaldı. O da çok düşük oldu. Asgari ücrete maalesef enflasyon tahminlerinden dolayı, Merkez Bankası'nın öngörülerinden dolayı bu dönem ara zam olmayacak. Ama Mayıs ayı verilerine göre %15 oranında bir yıllık enflasyon oranı var. 14.400 TL'de bildiğiniz gibi emekli maaşları gerçekten düşük. Hepimiz çevremizde gerçekten düşük emekli maaş alanlarla karşı karşıyayız. Bunun %15 ya da %16 artırılacağını, yani 14.440 liranın 16.500 17.000 liraya çıkabileceğini düşünüyorum. Çünkü 6 aylık enflasyon farkı devletimiz tarafından tüm emeklilere veriliyor. Tabii gerçekten düşük bir rakam. Aslında asgari ücrete yakın olması lazım. Ama sosyal güvenlik sisteminde gerçekten emekli sayısı çoğaldıkça, çalışan sayısı azaldıkça aylık bağlama oranları da düşecektir. Bu maaşlar da düşük kalacaktır. Bununla ilgili bir çalışma yapılmalıdır. Yani ben bu dönem asgari ücrete bir ara zam beklemiyorum. Ama emeklilerimize en azından 14.400 TL'nin 17.000 TL çıkacağını düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz. Biz hazır sizi bulmuşken faydalanabildiğimiz kadar konudan faydalanalım. Çalışan annelere verilen kreş yardımı ile teşvikler nelerdir?
Evet, bu yeni çıkan bir kanun. Çoğu işletme bunu uygulamıyor. İş yerleri kendi içinde kreş açabilir ya da çocukla annelerle alakalı kreş yardımı yapabilir.
Ne güzel.
Buradaki durum şu Demet Hanım. Yani kişinin annesi, yani çocuğu olan anneler çalışma hayatının içinde olmak istiyorlar. Yani bildiğimiz gibi kadınlarımıza çok güzel devletimizin sunduğu imkanlar var.
Tabii.
Bunlardan biri de kreş yardımları. Yani kişi eğer çocuğunu bir anaokuluna, bir kreşe verdiğinde burada asgari ücretin yarısı kadar 13.000 TL'ye kadar bir devletimiz buradan gelir vergisi almıyor. Yani işveren çalışanına bununla ilgili bir prim de ödemeyecek. Yani işveren çalışanına bununla ilgili bir kreş yardım yaptığında hem gelir vergisinden muaf hem de sigorta priminden muaf. Yani ödenen para iki tarafı da koruyan bir güzel bir sistem.
İki tarafı da koruyan bir sistem.
Bu sahte sigortalılık diye bir şey var. Nedir bu kavram?
Öyle mi?
Evet, çok var.
Onun da mı sahtesini
Evet.
Yani Sosyal Güvenlik Kurumu bununla ilgili tespitlerini çoğalttı.
yapıyorlar? Oo.
Hı hı. Nasıl bir şey bu?
Hem sahte sigortalılık var hem de evet, cezası çok büyük.
Ya da cezası nasıl?
Çevremizde insanlar var. İşte ben çocuğuma sigorta numarası alayım ya da emekliliğime 6 ay kaldı ya da işte hanımım doğum yapacak şurada göster diyorlar. Primlerini ödeyerek hem devletin teşviklerinden yararlanıyorlar hem de haksız yere bir gelir elde ediyorlar. Emekli olduklarında da son 10 yıl içinde eğer bunların fiili çalışması yoksa Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından tespit edilirse hem aldıkları emekli maaşları geri alınıyor faiziyle hem aldıkları sağlık hizmeti. Yani 5000
Onu biraz daha ayrıntılı açabilir misin? Mesela normalde çalışmayan bir insana Bir yerde çalışıyormuş gibi gösterip, değil mi?
Evet.
Gösteren de suçlu bu sefer değil mi?
Gösteren de suçlu, işveren de suçlu, çalışan da.
Tabii. Evet, çalışan da gösteren onu öyle.
Gerçekten öyle bir şirket yok. O şirkette de varsa o kişinin bir fiili çalışması yok. Yani siz sadece prim ödeyerek o kişinin günlerini emekliliğe katamazsınız. Yani o kişi bir fiil çalışmak zorunda. Ay, hepimiz gibi. Ama diyor ki benim param var, ben onu Bağkur'dan değil de 7000, 9000'den değil de SSK'dan emekli olsun, 5000'den emekli olsun, 7200'den emekli olsun. Kısa yolu ve kötü yolu tercih ediyorlar. Bundan dolayı da işveren de bunu kabul ediyor. Aslında bir fiil çalışma yok. O işletme belki doğru olabilir, hayali olabilir. O kişi orada çalışıyor ama Sosyal Güvenlik Kurumu yaptığı denetimlerde ve aldığı şikayetleri ve ihbarları doğru bir şekilde değerlendirdiği için kişi emekli olsa bile 6 yıl sonra, 7 yıl sonra emekli maaşını kesebiliyor ve gerçekten tüm aldığı emekli maaşını faiziyle istiyor ve sağlık hizmetleri de geri alınıyor. Yani 7-8 yıl sonra anlaşılırsa 2 milyon 3 milyon kadar Sosyal Güvenlik Kurumu'na çalışan prim ödemek zorunda kalıyor.
Haksız kazanç
Evet, işverenle
Evet.
zaten, bunu geri almak normal.
ilgili de Sosyal Güvenlik Kurumu bununla ilgili mahkemeye suç duyurusunda bulunuyor.
Peki size biri şikayet ederse mi bunları takip edip bulabiliyorsunuz?
Sosyal Güvenlik Kurumu yaptığı denetimlerde ve şüphelilerde, yani bakıyor mesela bir inşaatta örnek kadın çalışabilir mi? Çalışamaz.
Anladım.
Ya da 70 yaşında bir insan bir mobilya üretiminde çalışamaz. Bunlar sigortalı gösterilmiş ama sonraki yıllarda da denetimlere takılmış. Bundan şüpheleniyorlar. Hem işveren tarafını çağırıyorlar hem çalışan tarafını dinleniyor.
Hemen bir araştırma.
Ya bununla ilgili de eğer iki tarafta da bir sıkıntı varsa Sosyal Güvenlik Kurumu denetimlere göre olumsuz karar verip prim günleri silinip aldığı tüm maaşları isteyebiliyor.
Peki eksik günü olanlar nasıl tamamlayıp emekli olabilirler?
Yani eksik günü olan çok insan var. Yani özellikle part-time çalışan insanlar.
Evet.
Yani şoförler, eğitmenler, inşaatlarda çalışanlar, kafede çalışanlar ya da öğrenciler. Bunlar 30 gün içinde 8 gün, 10 gün, 12 gün eğer eksik gün bildirimle birlikte işveren onu bildiriyorsa kalan günlerini isterlerse Bağkurlu olarak bildirebilirler. Yani 30 günlük hizmet süresi içinde sizin eksik gününüz 20 gün SSK'lı bir işletmede çalıştınız. Kalan 10 günde ise bunu boş geçirdiniz. Siz ama 30 güne tamamlamak istiyorsunuz. O kalan 10 günü Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvurarak Bağkurlu bir şekilde ödeyebiliyorlar. Yani 20 gün sigortadan sayılıyor, 10 gün Bağkur'dan sayılıyor. Hem devletimiz buradan prim almış oluyor hem de kişilerin 30 gün sigortaları hizmet dökümlerinde yer alıyor.
Yer alıyor.
Tamamlayıcı emeklilik sistemi nedir peki? Bu bununla alakalı bir şey değil herhalde.
Tamamlayıcı emeklilik sistemi çok farklı bir
Bambaşka.
Ha, evet, bambaşka.
konu.
Onu da hemen anlatın bence.
Evet.
Tabii ki.
Orta vadeli programımızda 2025 yılının ilk çeyreğinde ya da 3. çeyreğinde uygulanacağı söyleniyordu. Ama ben bu dönem uygulanacağını beklemiyorum. Bildiğiniz gibi zaten yok ama devletimiz biraz önce dediğim gibi EYT'de çok hızlı hareket edildi.
Ha, henüz daha uygulamada değil bu. Çok yakın.
Çok sorunlar çıktı. Kısmi emeklilikle alakalı durum gibi ya da başka aylık bağlama oranları gibi devletimiz artık hem işveren tarafını hem işçi tarafını dinliyor. Buradaki durum şu. Çalışanların maaşlarından bir kesinti olacak. Aynı BES gibi, işsizlik fonu gibi. Zaten çalışanlarımız 22 bin civarında bir asgari ücret alıyor. Eğer bu fon çıkarsa çalışanlarımızdan yapılan kesinti, işverenin katkısı, devlet katkısıyla her ay bir fonda bir birikim olacak. Örnek 2000 lira, 3000 lira bir birikim oldu. Siz bunları belli bir süre sonra, 10 yıl sonra, 15 yıl sonra emekli olduğunuzda ya kıdem tazminatı olarak alabileceksiniz ya da ikinci bir emeklilik gibi. Yani bir fon oluşturuluyor ama bu fon oluşturduğunda diyor ki işveren, ben zaten prim yüküm çok yüksek. Bir de ben buna katkı sağlarsam 8500 liralık, 9000 liralık maliyet 10.000 TL'ye çıkacak. Çalışan da diyor ki ben zaten 22 bin lira az bir maaş alıyorum. Eğer bu kesinti olursa benim maaşım düşecek. Hem işveren tarafı ve işçi tarafı bununla ilgili olumsuz bir kanaat getirdi. Devletimiz de tüm tarafları dinliyor. O da yapabildiği kadar katkı yapmaya çalışıyor. Ama ben bu dönemde tamamlayıcı emeklilik sistemi, yani ikinci emekliliğin çıkabileceğini düşünmüyorum.
Düşün.
Evet.
Peki kendi isteğiyle işten ayrılanlar kıdem tazminatı alabilirler mi?
Alırlar.
Nasıl alırlar?
Kendi isteğiyle işten ayrılan vatandaşlarımız var.
Yani buna hakkı var.
Zorunlu haller var Demet Hanım.
Nedir bunlar?
Bunlardan en önemlisi gerçekten belirli şartları var. Kadınlar bir yıl içinde evlendiklerinde işten ayrıldıklarınca kıdem tazminatı alabilirler. Erkekler askerden geldiklerinde alabilirler. Bir de bir işletmede 850-99 dediniz ya biraz önce.
Evet.
O EYT'de 15 yıl çalışmışlığınız varsa, 3600 prim gününüz varsa kıdem tazminatı alabilir yazısıyla Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan aldığınız yazıyla işverenden kıdem tazminatınızı alabilirsiniz. 850-1999 ile 30.09.2008 tarihi arasında 25 yıllık süre 4500 iş günü ya da 7000 iş gününüz olduğunda Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan aldığınız yazı ile işverenden bunu kıdem tazminatını işten çıkarması bile talep edebilirsiniz.
Talep edebilirsiniz.
İşveren ödemekle yükümlüdür.
Peki SGK'ya kimler borçlanma yaparak prim gün sayısını arttırır?
Yani bildiğimiz gibi eksik gün bildirimi borçlanmalardan biri. Kadınlarımızla alakalı çözülmeyen en büyük konu doğum borçlanması. 3 çocuğa kadar. Yurt dışı, onu da hemen anlatayım.
O nedir? Onu da hemen biraz açalım.
Kadınlarımız nasıl erkekler askere gitmeden önce sigorta girişleri sayılıyor ve geriye çekebiliyor. Kadınlarımızın maalesef çok kötü bir durumu var.
Bana da bununla ilgili sorular geliyor. Kadınlarımız sigortadan önceki girişleri sayılmıyor. Yani sigortadan önce sigortaya girecekler, çocuklar doğacak ve borçlanabilecekler. Ama sigortadan önceki doğumlar bu borçlanmanın içinde değil.
Değil.
Biz buna doğum borçlanması diyoruz. Talepleri diyor ki asker, nasıl erkekler sigortaya girmeden önce askere gidip borçlanabiliyorsa biz sigortaya girmeden önceki çocuklarımızla borçlanalım. Bu sayı 3, bunun 4'e çıkmasını ve sınırsız olmasını istiyorlar erkekler gibi. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın borçlanmaları var. Özellikle doktorlarımızın asistanlık günleriyle ilgili borçlanmaları var. Bir de avukatların bir yıl ücretsiz staj borçlanmaları var.
Doğru.
Bir de cezaevlerinde siz ceza aldınız, 2 yıl bir tutukluluk haliniz oldu ama gerçekten suçsuzluğunuz kanıtlandı. Bu 2 yılı da borçlanmanın içine alabiliyorsunuz.
Geriye dönüp bunları talep edebiliyorsunuz.
Tabii ki hem prim gününüzü tamamlayıp emeklilik planlamanızı ona göre yapabilirsiniz.
Yıllık izinlerimizi kullanmadığımızda onların ücretini alabiliyoruz değil mi?
Yani alınmıyor. 5 yıllık bir zaman aşımı var ama dava konusu ettiğinizde bunu alabilirsiniz.
Normalde ben 2 sene önce yıllık iznim var. İşte 20 gün kullanmadım. Onun ücretini talep edemez miyim?
Talep edilir. Yani işverenle sizin işverenle işçi arasında bir durum ama genellikle biz kullandırılmasından yanayız. Yani sizin yıllık ücretiniz varsa diyoruz ki işverene siz onu kullandırın. Kullandırdıktan sonra işten çıkışını yapın. Yani buradaki durum ücret, eğer mahkeme kararları var, Yargıtay kararları var.
5 yılda zaman aşımı var.
5 yıllık zaman aşımına tabi mahkemeye başvurmadan da tabii ki verilebilir.
Karşılıklı anlayışla belki de.
Evet.
Peki biraz önce birazcık üstünden geçtik ama bir açıklayalım istiyorum. Emekli maaşları neden düşük?
Emekli maaşları, emekli eskiden 850-99 öncesi ve 30.09.2008'e kadar özellikle 90'lı yıllarda 4 çalışan bir emekliye bakıyordu. Yani çalışan sayısı 30 milyondu ya da 25 milyondu, emekli sayısı 10 milyonun altındaydı. Şimdi çalışan sayısı gene 30 milyon. EYT'den dolayı ve insanlar artık hızlı emekli oldukları için borçlanmalar da var anlattığım gibi 20 milyon yakın emekli oldu. Yani 1,5 kişi bir emekliye bakıyor. Normalde SGK sistemi devam edebilmesi için 3 ya da 4 çalışanın bir emekliye bakması lazım. Bundan dolayı eskiden bütün herkes özellikle 30 09.2008'den önce aylık bağlama oranları yüksek olduğu için asgari ücretin üzerinde bir emekli maaş alıyordu. %70 oranında bir dönüşüm vardı. Bu %40'lara kadar düştü. Yani 30.09.2008'den sonra günleriniz sizin fazlaysa ve asgari ücretin 2 katı kadar az sigortanız gösterilmişse, maaş almışsanız asgari ücretin altında bir maaş alıyorsunuz. Yani emekli sayısı çoğaldığı için SGK sisteminin sürdürülebilirliği olmadığı için aylık bağlama oranları %70'ten 35'lere düştü.
Peki bu nasıl düzelecek ya da
Yani bununla bir intibak yapılması lazım. Yani tüm kesimlerin dinlenmesi lazım. Ben her yerden söylüyorum. Asgari ücret 22.000 TL olmamalı. Emekli maaşları 14.400 olmamalı. Hepsinin en azından bir 25.000 TL seviyesine çekilmesi lazım. Ya bununla ilgili Şöyle bir şey olması lazım. Kişi 5000 gün prim ödüyor, 14.000 TL alıyor. 9000 gün ödeyen de 15.000 TL alıyor. Bunun en büyük çözümü bir kere kayıt dışı ekonomiyi çözmek. Bir de çok günü olan insanları teşvik etmek. Yani 9000 gün ödeyene 25.000 TL emekli maaşı vermek, ödüllendirmek. 3600 ile emekli olana da 14.000 ya da 18.000 vermek. Yani şu anki sistemde çok ödeyen az maaş alıyor, az ödeyen çok alıyor. Yani çok ödeyen prim ödeyeni teşvik edip sistemde daha çok kalmasını sağlayıp daha çok yüksek emekli maaşı vermek bence en büyük çözümdür.
Peki, çok teşekkürler bu bilgilendirmeler için.